Arkadaşlar şimdi 3. gece oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar hadi bakalım. Ben niye yemişim? Şimdi bizim bebeğimiz nerede? Hadi bakalım. Şimdi ama bunu giydirmek istiyorum bebeğe. Şu an bir giydireyim. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bizim bir tane tost makinemiz vardı. Nerede o tost makinesi? Şimdi tost makinemizi yap. Şimdi arkadaşlar bu ekmeği koyalım. Şimdi dolapta neler varmış? Şimdi bir tost yapmak için ilk önce domatesi alırsın. Koyarsın. Ama 3 tane domates koyarsın. Bu da 3. domates. Şimdi 5 tane de soğan koy. Ve 5. Ne oldu bir anda ya? Son topla ve koy. Evet şimdi 2 tane de bu mantardan ek. Sonra 3 tane salam. Arkadaşlar 3 tane salamımızı koydum. Şimdi 2 tane tut. Evet şimdi arkadaşlar 2 tane peynir. Tamam. Şimdi bir tane de ekmek ve tost yap. Şimdi bu tost pişsin. Biraz pişmedi. Beni besle diyor. Besleyeyim seni. Bebeği beslesin canavar yazıyor. Ya şu bir ana aldım bir. Uf, bu labirent yeter be. Karşımızdaki daire. Hiç sinirlenme. Benim suçum değil, senin suçun. Sen beni sakladın. Tamam şimdi altını değiştireceğim. <laughs> Bakın dünkü videoda bebeği tuvalete atmadım. Şimdi tuvalete alacağım. Koy bakayım. Göze kapağını indir. Kapağını indir. Kapağını indir. Kapağını indir. Sifon çek. Ha gitti. <laughs> Bir saniye. Tamam. Şimdi bak şimdi. Altını değiştireceğim ben bunu. Bu arada bu bana jumpscare atacak biliyorum. Ben ezbere biliyorum. Nasıl da gülüyor. <clears throat> Şimdi diyoruz. Ama çeker misin bunu?
Ne? Aç. Bebek. Çık bebek. Kır. Emzik topla. Bebeği sakinleştir. Şimdi arkadaşlar bu bebeği son... <laughs> Ne yaptım? Bebeği yatak odasına götürüyorum şu an.
Otur.
Ne yapacaksın bebek? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Prens ve koyun. Gel. Uyu. Bu arada senin kıyafetini bununla niye? Arkadaşlar hepsine böyle sarı göz eklenmiş. Tamam şimdi arkadaşlar şu Prens ve koyun şeyini okuyalım. Tamam. Geç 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 geç. Zaten şu an sonunda haş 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 diyeceğim. Haştır haştır haştır. La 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 la. Ve üçüncü gece bitiyor. Ve üçüncü gecenin sonu ve bye. Bye. Orada bir şey demeyi unuttum. Yine 2 like gelirse yine devamını çekeceğim arkadaşlar. Yani like atıp abone olursanız.